Herkese selam. İtopya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Kilayda ve bugün sizlerle birlikte Gigabyte'ın B650M DS3H anakart modeline şöyle bir bakış atacağız. Bildiğiniz üzere Ryzen 7000 ailesinin hayatımıza girişiyle aynı zamanda da AM5 soketlere geçiş yaptık. Öncelikle anakartımızın biraz yapısından bahsetmek istiyorum sizlere. Anakartımızın bakır yoğunluğu artırılmış ve PCB'si de kalınlaştırılmış durumda. Bu sayede de hem stabil hem de verimli bir çalışma sergileyebiliyor. +6, 2+1 faz beslemesine sahip. Bu sayede de Ryzen ailesindeki tüm modellere yeterli güç beslemesini sağlayabiliyor. Güncel işlemcilerin artık çok güçlendiğini göz önünde bulundurursak bu özelliğimiz de bizim için çok önemli bir detay. Tabii ki bir yandan da gücün bir getirisi var. Bu da sıcaklık. Bizim de bu sıcaklığı anakartımızdan uzaklaştırmamız gerekiyor. Anakartımızın üzerinde bulunan termal petler ve görmüş olduğunuz bu ısı kalkanları da ısı iletimine yardımcı oluyor. Böylece bu yüksek gücü de serin bir performansla elde etmiş oluyoruz. AM5 platformunun bize en büyük getirisi de DDR5 RAM teknolojisi. Zaten görmüş olduğunuz üzere de 4 adet DDR5 RAM slotumuz mevcut. Aynı zamanda bu RAM slotlarına da 128 GB'a kadar da RAM takabiliyoruz. Ve 6400 MHz'e kadar da hıza ulaşabiliyoruz. Tabii ki depolama da bizim için çok önemli. Zaten anakartımızın üzerinde de 2 tane M2 depolama slotu mevcut. Aynı zamanda bu M2 slotlarımızın üzerinde de yine termal petler ve ısı kalkanları mevcut. Hem oyuncu hem de yayıncı olduğum için hayatımın %90'ında internet var ve o yüzden internet bağlantısı da hızı da benim için çok önemli. Bu anakartı incelediğimde en çok hoşuma giden özelliklerinden birisi, açık konuşmak gerekirse 2.5 gigabitlik internet portu oldu. Gerçekten çok hoşuma gitti. Anakarttaki en iyi özelliklerden biri olduğunu düşünüyorum. Anakartın üzerinde hem tip A hem de tip C bağlantı noktaları mevcut. Bu çeşitliliği anakartımız bize sunduğu için de bütün donanımlarımızı rahatlıkla kullanabiliyoruz. Her ne kadar performansa etkisi olmasa da görsel anlamda bize şölen yaşatan bir durum var tabii ki. Nedir? Bunlar da RGB. Yayıncı olduğum için ışıklı her şeye bayılıyorum. Gigabyte da bize bu anakart modelinde yine RGB bir bağlantı noktası özelliği de sunmuş. Bu sayede de bütün ekosisteminizi anakart üzerinden özelleştirebilirsiniz. Performans kadar önemli olan bir şey varsa da bu tarz ürünleri uzun süre kullanabiliyor olmamız benim için çok önemli, en azından sizler için de öyle olduğunu düşünüyorum. Gigabyte da Ultra Durability özelliğiyle bize tüm bu olanakları sağlıyor. Bolca uzun ömür, aynı zamanda da bolca dayanıklılık vaat ediyor. Gigabyte B650M DS3H anakartımızın küçük tatlı incelemesi şimdilik bu kadardı. Detaylar için aşağıdaki açıklama kısmına bakabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.